Tarihte gerçek olduğu kanıtlanan efsaneler masal değilmiş. 1. Truva, Troya, bir efsaneden gerçeğe. Yüzyıllar boyunca Truva Savaşı, sadece Homeros'un İlyada destanında geçen bir masal sanılıyordu. Kahraman Achilleus, güzeller güzeli Helen, Truva atı. Hepsi efsane gibiydi. Ama 1870 yılında Alman arkeolog Heinrich Schliemann, Türkiye'nin Çanakkale iline bağlı Hisarlık Tepesi'nde kazı yaptı. Ve orada antik bir şehir buldu. Truva. Kazılarda çıkan yanık duvarlar, silahlar, ev kalıntıları gerçekten bir savaş yaşandığını kanıtladı. Yani Truva, sadece bir hikaye değil, gerçek bir medeniyetti. 2. Pompei şehri, taş kesilen insanlar. Pompei, Roma döneminde zengin bir şehirdi. Lüks evler, heykeller, tapınaklar. Ama 79 yılında Vezüv yanardağı bir anda patladı. Şehir, saniyeler içinde kül ve lav altında kaldı. Yüzyıllar sonra yapılan kazılarda taşlaşmış insanların bedenleri bulundu. O an nasıl öldülerse öylece kalmışlardı. Yani tanrıların laneti sanılan olay, aslında doğanın felaketiydi. Bugün Pompei, zamanın durduğu şehir olarak dünyanın en etkileyici arkeolojik alanlarından biridir. 3. Atlantis, gerçek bir kıta mıydı? Antik Yunan filozofu Platon, binlerce yıl önce Atlantis adında gelişmiş bir uygarlıktan bahsetmişti. Bu ülke, teknolojide ileri, barış dolu ama gururuna yenilmiş bir halk tarafından yönetiliyordu. Bir gece, denizin dibine battı ve sonsuza dek kayboldu. Yüzyıllar boyunca insanlar, bunun sadece bir mit olduğunu düşündü. Ama son yıllarda okyanus tabanında bulunan batık şehir izleri ve haritalardaki garip çizimler, birçok bilim insanını düşündürüyor. Atlantis gerçekten var mıydı? Belki de bu efsane, gerçek bir batık kıtanın hikayesiydi. 4. Babil Kulesi, dillerin ayrıldığı yer. Kutsal kitaplarda anlatıldığına göre, insanlar bir zamanlar tek bir dil konuşuyordu. Gökyüzüne ulaşmak için dev bir kule yapmaya başladılar. Ama Tanrı, insanların kibirlenmesini istemedi ve dillerini karıştırdı. Birbirlerini anlamaz hale geldiler. Uzun yıllar bu sadece dini bir hikaye olarak anlatıldı. Ancak Irak'ta yapılan kazılarda devasa bir kule temeli bulundu. Tarihi belgelerde adı geçiyor. Etemenanki Tapınağı, yani gökyüzüyle bağ kuran tapınak. Babil Kulesi efsanesi, belki de bu yapının zamanla büyütülmüş halidir. 5. Ejderha fosilleri, efsane değil, dinozor. Antik Çin'de binlerce yıl önce insanlar, dağlarda dev kemikler buldu. Ne olduklarını bilmedikleri için, bunlara ejderha kemikleri dediler. Ejderhaların gökyüzünde uçtuğuna, yağmur getirdiğine inanırlardı. Ama modern bilim bu kemikleri incelediğinde, onların dinozor fosilleri olduğunu keşfetti.
Yani insanlar ejderhaları uydurmamıştı. Sadece o dönemde bilimle açıklayamadıkları bir gerçeği efsaneleştirmişlerdi. Efsaneler bazen sadece hikayedir. Ama bazen unutulan gerçeklerin yankısıdır. Belki de bugün masal dediğimiz şeyler, yarının arkeolojik keşifleri olacak.